Hayat sizin hareket alanınız. Hassasiyetleriniz uzaktan kontrol altında. Yükselişiniz KONE konforunda hayata özel olarak tasarlandı. Yüksek tavanlı, geniş klimalı kabin, temassız ve temaslı kontrol panelleri, üst düzey bir asansör deneyimiyle günlük hayatınızda. Yapay zeka ve uzaktan bağlantı teknolojisi. Güvenliğiniz için asansörünüzün bütün teknik verileri hakkında yirmi dört saat servis merkezi ile kesintisiz bağlantıda. Ek iletişime ihtiyaç duymadan asansörünüz daima güvenli, konforlu ve şık. Onunla her yükselişinizde hayat varmış diyeceksiniz.